Ölçü ne demektir? Niçin önemlidir? Ölçüyü kaçırınca neler kaybederiz? Ölçü genel anlamda aşırılıktan uzak, ılımlı ve mutedil olma durumudur. Bir nesnenin eni, boyu ve derinliği bize madde ve mesafe ölçüsünü gösterir. Bir insanın nerede durup nerede hareket edeceği bize akıl ölçüsünü gösterir. Kime ibadet edilip kime edilemeyeceği iman ölçüsünü gösterir. Bu dünyada yapıp ettiklerimizin öte dünyada değerlendirilmesi mizan ölçüsünü gösterir. Bu örnekler böyle uzayıp gider. Ölçünün yerli yerinde olması gerekir. Metreyle ölçülenle tartıyla ölçülen bir olur mu? Ya da kuyumcu terazisiyle kömür tartabilir miyiz? Elbette hayır. İşte akıl ölçüsü tam da burada devreye girer. Akıl ölçüsüyle tüketildiğinde şifa olan bal, ölçüyü kaçırınca zehir olur. Akıllı bir insan uyarıları dikkate alır. Kendine yol bulur. Ahmak burnunun dikine gider, yoldan savrulur. Akıllı başkasından ders alır, ahmak başkasına ders olur. Akıllı ölçüye vurur, ahmak ölçüyü vurur. Din de böyledir dostlar. Onun da ölçüsü var. Her şeye ölçü koyan ona da bir ölçü koymuş. Dinin ölçüsü nedir? Kitap. Uygulama yetkilisi kim? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peki uygulama alanı neresi? Hayat. Hayatın ölçüsü ne? Sünnet. İşte hepsinin toplamı İslam ve nebevi bir yaşam. Bu ölçülerin ilim kalıbına dökülmüş hali kelam, fıkıh, tasavvuf. Kelamın ölçüsü ne? Fıtrat ayarını kaybetmemiş akıl. Aklın ölçüsü Hazreti Peygamber'in getirdiği ve bugüne tevatürle ulaşmış haber. Yani Kur'an ve sünnet. Fıkhın ölçüsü kitap, sünnet, icma ve kıyas. Tasavvufun ölçüsü ne? Zahir İslam. Öyleyse tasavvuf ölçüye uygun İslam'ı yaşamaktır. Ölçü kaçtı mı sapmalar ve sapkınlıklar başlar. Yol haramilere, meydan haramzadelere kalır. Herkes ölçüye uymalı ama herkese aynı ölçü uygulanmamalı. Neden mi? Çünkü herkesin şartları, imkanları ve ihtimalleri farklı. İşte ölçü tam da bu farklılıklar için. Ayar tutturmak ve ayakta kalmak için. Daha da önemlisi ayağın yorgan dışına taşmaması için. Sabit ölçüyü tutturmakta mesele. İnfakta, sabırda, merhamet, adalet ve tevazuda, zarafet, muhabbet ve teslimiyette. Hak yolunda infak, haktan gelene sabır, haklıya ve hak yanında durana merhamet, hak yerini bulsun diye adalet, hak karşısında tevazu, hakkı söylemede zarafet, hak için muhabbet ve hakka teslimiyet.
Hasılı dünya meydanında ölçüye uyan kurtulur, uymayan savrulur. Sonuçta herkes bir ölçüye vurulur. Ya hakkını alır ya da hak ettiğini bulur.